Aa, o dur rakip. Uf. Fikret mi lan bu, gizli Fikret mi? Noob Saibot'u koymuş. Main o mu acaba?
Sub-Zero, Scorpion,
Oo, tokatlayacak bizi.
Noob Saibot,
Of of Allah Fikret. Fikret sen mi geldin? Abi nefret ediyorum Saibot'tan ya.
The Hourglass.
Dövecek ya herhalde. Main karakteri adam profiline koymuş zaten. Ama Fikret'ten biliyorum yani. Ne yapmam gerektiğini. Işınlanıyor ışınlanıyor bu.
Round 1, fight.
Yapma be. Yapma ya. Bu ne oğlum bu? Oğlum bu böyle oturarak mı oynuyor bu? Sürekli böyle oturarak mı oynayacak? Ya. Oturarak guard böyle mi oynayacak? Ya böyle mi? Hayat böyle mi geçecek abi? Bu mu ya? Heh. Fikret sen mi geldin lan? Kankanı mı çağırdın ya?
Round 2, fight.
Ne? Ya oğlum böyle oyun, böyle hayat mı geçer la? Dövsün oğlum bu. Böyle oyun mu oynanır la? Heh. Bununla böyle oynayacağız o zaman. He, ne oldu? Ya. He, 7. Geber. Süre bitiyor bak, 17 saniye kaldı. Hayatımda oynadığım en berbat karşılaşma şu an. Bak çok net söylüyorum yani. Bunun kadar iğrenci gelmedi yani. Heh, ne oldu? Ne oldu? Fatality atacaktın değil mi?
Final round, fight.
Nasıl ya? Heh, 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 heh. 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 Yakalarsa kötü. He, ne oldu? Ha! <laughs> Ya ya. Geber köpek. Acayip bilendim lan. Acayip bilendim. Oynamıyorum oğlum. Rövanş mavanş yok. Ağzını burnunu kırdım. Böyle oyun mu oynanır lan? Defol. Heh. Tamam abi. Tepede bırakırım ben. Daha oynamam. Bu gece yeter. Dördüncü win. Yeter. Hiç karşımdaki kimseye böyle köpek möpek dememiştim. Küfür bile etmiyorum biliyorsunuz. İğrendim lan. Böyle oyun mu oynanır oğlum? Çık. Senin gibi oyun oynayanı ya. Zekalı herif. No. Yeter tamam, Mortal Kombat yok. Ağzını burnunu kırdım bugün. 4 kişi geldi işte. 4'ünde dövdüm.